Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bayram Özendi <clears throat> YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, abonelik eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Konumuz din ile alay edenlerin akıbeti. Yani günümüzde var bunlar arkadaşlar. Yani İslam diniyle alay eden çok kesim var. İnanmayan insanlar var. Tabi cezalarını çeken insanlar da var yani bu arada. Çünkü Allahu Teala e, kendi dinini ile kimseyi alay ettirmez. Bu fırsatı fırsatı verir. Ama ona gereken cezasını da verir yani. Buna inancımız tam. Hicr suresinin doksan dört ila doksan altıncı ayeti kerimeleri Resulü Ekrem sallu aleyhi ve sellem Hazretlerinin İslam dinini yaymak ve müşriklerin alaycı hallerine iltifat etmemekle mükellef bulunmuş olduğunu bildiriyor ve o alay edenlerin yakın zamanda ne gibi felaketlere uğrayacaklarını ihtar ediyor. Bu ayeti celileler şöyle tefsir edilmiştir. Ey Resulüm! Artık sen emrolduğun şeyi Allah tarafından tebliğine memur bulunduğun dini hükümleri tam bir metanetle açıkla. O hükümlerin lüzumunu, ulviyetini ümmetine beyan et. Yaymaya çalış. Müşriklere aldırış etme. Onların kınamasına, alay etmesine bakma. Sen yine herkesi güzel bir tarzda <clears throat> irşat ve kaza, irşat ve ikaza devam lütfunda bulun diyor. <clears throat> Şüphe yok ki biz, ben Halik-i Azimüşşan kudret ve azametimle o alay edenlere, peygamberlik makamına karşı o alaycı bir vaziyet almak, alçaklığını gösteren dinsizlere karşı sana yeteriz. Senin intikamını onlardan alırız ve onları yaptıkları fenalıkların cezasına uğratırız. O kafirler Allah Teala'dan başka ilah edinirler. Allah'ın birliği apaçık iken onu tasdik etmezler de bir takım mahlukata da uluhiyet, ilahlık isnatından geri durmazlar. Artık öyle müşrikler yakında ne kadar batıl bir inançta bulunmuş olduklarını ve dünyada da ahirette de nasıl bir felakete, azaba uğrayacaklarını anlayacaklardır. Fakat bu anlayışın artık kendilerine bir faydası olmayacaktır sevgili din kardeşlerim. Rivayete göre Kureyş kabilesi reislerinden müşrik olan beş kişi Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sellem ile alay etmeye cüret göstermişlerdi. Bunlar Velid bin Muğire, As bin Vail, Adi bin Kays, Esved bin Abdülmuttalib, Esved, Esved bin Abdiyevüs adındaki kimselerdi. Bunların her biri kısa zamanda birer felakete uğrayarak helak olmuşlardır. Bu ayeti kerimenin bu husustaki haberi böylece tahakkuk etmiştir. Evet, ölüm gelinceye kadar ibadete, Rabbine ibadet et. Sevgili din kardeşlerim, Hicr suresinin doksan yedi ile doksan dokuzuncu ayeti kerimeleri Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin hayatta bulundukça hamd ve tesbihe Müslümanlar ile beraber kulluk secdesine devam etmekle mükellef bulunmuş olduğunu beyan buyurmaktadır. Şöyle tefsir edilmiştir.
Ey Habibim! Kafirlerin söyledikleri şeylerden, onların o alaylarından, o Kur'an'ı mübini inkar etmelerinden dolayı senin göğsün muhakkak ki daralıyor. Onların o rezilce hallerinden dolayı bir üzüntü içinde kalıyorsun. Çünkü öyle dinsizliklere, terbiyesiz hareketlere karşı temiz ruhlu zatların kalben muzdarip, müteessir olmaları insanlığın fıtratı yaratılışı gereğidir. Fakat Resulü Zişanım, sen yine sabır ve sebattan ayrılma. Sen ey Resulü Ekrem, hemen Rabbine hamd ve tesbih et, o yüce yaratıcıyı noksan sıfatlardan tenzihe devam et ve secde edenlerden ol. Namaza, niyaza devam edip Cenab-ı Hak'tan kalp huzuru temennisinden geri durma. Çünkü insan bu sayede ruhen ferahlar, ilahi yardımlara nail olur. Ve ey Resul-i Ekrem, sana ölüm gelince değin, hayatta bulundukça her vakit Rabbine ibadet et. Onunla gönlünü ferah tut, ilahi feyizlere mazhar olarak yaşa. Ölüm herkes için katidir. Mutlaka vaki olacaktır. Ebedi hayata nazaran bu dünya hayatı pek geçicidir ve nihayet bulacağı kesin olarak bilinmektedir. Bütün beşeriyet ve bilhassa bütün peygamberler hayatta bulundukça Cenab-ı Hakk'a ibadetle vazifelendirilmişlerdir. Resulü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de ahirete irtihal edinceye kadar bütün kulluk vazifelerini ifaya devam etmişti. Fakat ibadet ve itaatle devam hususunda o peygamberi zişana verilen bir emir onun bütün ümmetine bir emirdir. Binaenaleyh onun ümmeti olarak bizler de hayatta oldukça Allah Teala'ya ibadet etmeye devam etmeli. Hayatın bir lahzasını bile beyhude yere zayi etmemeliyiz. Cenab-ı Hakk'a hamdü senadan, onun lütfunu niyazdan Cenab-ı Hakk'a hamdü senadan, onun lütfunu niyazdan geri kalmamalıyız. İnsan ancak bunlar sayesinde ebedi selamet ve saadetini temine muvaffak olmuş olur sevgili dostlar.
Ey örtünüp bürünen Resulüm, birazı hariç geceleri kalk namaz kıl. Gecenin yarısını kıl yahut bunu biraz azalt ya da çoğalt ve Kur'an'ı tane tane oku. Müzzemmil suresi yetmiş üç bir şitrik dört. Sözlerin en güzeli en güzel şekilde okunmalı. Sevgili Peygamberimiz bir hadisi şerifinde sözlerin en doğrusu Allah'ın kitabı, rehberliğin en güzeli ise Muhammed'in rehberliğidir buyurur. Kendisi sözlerin en güzelini <clears throat> en güzel şekilde tilavet etmeye özen göstermiştir. Nitekim o Kur'an'ı tane tane hakkını vererek okur. İlahi emrini titizlikle uygular. Kur'an okurken ayetlerin arasında bir müddet duraklar sonra devam ederdi. Secde ayeti geçtiğinde secde eder, Allah'ın yüceliğinden bahseder. Bir ayet geldiğinde tesbihatta bulunur. Dua edilmesi gereken bir konu geldiğinde durup dua ederdi. Efendimiz güzel tilavet edenlerin sesinden Kur'an dinlemeyi de severdi. Bir gün bu konudaki yeteneğiyle tanınan sahabiler Ebu Musa el-Eşari'ye Hazreti Davud gibi güzel sesle ve ahenkle okuduğu için övgüde bulunmuş ve dün gece senin Kur'an okuyuşunu dinlerken e, beni bir görmeliydin buyurmuştu. Onun okuyuşu güzelliğine yaptığı bir vurgu ilahi kelama duyduğu saygıdan kaynaklanıyordu. Evet sevgili din kardeşlerim, Bayram Özendi YouTube kanalımı dinlemenizi, izlemenizi ve yorum yapmanızı ve dahi abonelik eklemenizi sizlerden rica ediyorum. Bu güzel kardeşinize yardımcı olursanız sizlere çok çok teşekkür ederim. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Allahu Teala evlatlarımızı bütün kötülüklerden ve fenalıklardan korusun. Amin.